Senden sonra şehirler girecek belki aramıza. Belki de öleceğiz birbirimizden habersiz. Şimdi gidiyorum çünkü, çünkü ben seni başkasını severken gördüm. Evet, dağıldım çünkü sende gördüğümü onlar da gördü. Bir süre eski simitçinin köşesinde, sahildeki bankta, sonra alıp başımı ta uzaklara, gidebildiğim en ücraya gidiyorum. Heybemde sana dolu şiir, ağzımda sana yakılan ağıtlarla. Ağzımda sana yakılan ağıtlarla. Döke, saça, yıkıla, yakıla gidiyorum. Ben giderken oralardan en çok seni geride bıraktım. Arkamdan gelmeyeceksin biliyorum. Eski simitçinin köşesinde, sahildeki bankta bir sigara içimi bekliyorum. Yağmur yağarsa beni hatırla, olur mu? Ezan sesli sevdiğim. Çünkü ben her konuştuğumda sen, sen bilmeden sana ibadet ediyordum. Şimdi gidiyorum. Vedaları sevmem ben. Sevemedim biliyorum. Bu koca şehri sana bıraktım. Yağmur yağarsa, yağmur yağarsa beni hatırla ezan sesli sevdiğim. Aç avuçlarını şimdi. Sana kocaman, kocaman bir veda bıraktım. Kocaman bir veda.
Sığmaz biliyorum küçücük avuçlarına ama bu, bu ayrılığı tek başına taşıyamazdım. Gelirsen eski simitçinin orada, sahildeki bankta yarınlarımıza bıraktım. Şimdi gidiyorum ben seninle vedayı en sona bıraktım. En sona bıraktım. En sona bıraktım.